Bu böreği ne zaman yapsam o kadar çok seviliyor ki. Şimdi de böyle içerisinde böreğin iç harcını, yani iç e, sürme harcını yapıyoruz. Onun için yarım çay bardağı kadar tereyağını koydum. Eriyince yarım çay bardağı falan yapacak şekilde. Yarım çay bardağı da sıvı yağını koydum. Şöyle. Şuradan da açayım altını. Bu biraz burada erisin şimdi. İçerisine de şöyle bir yarım çay bardağı da su ilave ediyoruz. Daha sonradan şöyle iki yemek kaşığı buğday nişastası. Bir, iki, bir yemek kaşığı kadar da normal un ilave edip karıştırıyoruz. Bu sosla beraber o börek öyle çıtır çıtır oluyor ki gerçekten çok e, çıtır çıtır oluyor böyle. Kime yaptıysam benden tarifini istedi. Şimdi de içerisine birazcık sirke, bir yemek kaşığı kadar da şöyle sirke. Hemen haşladığım patatesleri de şöyle bir ezeyim. Hemen şu soğan doğrayıcısının içine şöyle bir büyük soğan. Şöyle bir tane de orta, daha küçük böyle ona nazaran soğan ekliyorum. <clears throat> Şimdi doğruyorum. Soğanları doğradım. Üzerine de azıcık ayçiçek yağı katıp kavuracağım şimdi. Evet, soğanlar kavruldu. Hemen içerisine şöyle birazcık salça katacağım.
Patatesleri de şöyle üzerine atacağım. Ve daha sonra da baharatlandırıp iç harcı tamamlamış olacağız. Şimdi içerisine birazcık tuz katacağız şöyle. Karabiber. Ben baharatlandırmayı seviyorum böyle. Pul biber. Şöyle toz biber de katalım. Yeterli bu kadar. Evet, şimdi şu yufkayı açalım. Artık yapım aşamasına başlayacağız. Yarısını da başlayalım. Evet, hemen bir tanesini yapılışını göstereyim. Diğerlerini hızlıca ben yapayım. Şöyle bir katmanla ikiye katladık. Normal kestiğimiz, e, yufka şeridini şöyle. Hemen diğer üst katmanına bu harcı sürelim. Dış katmanına sürmeyelim. Çünkü dış katmanına da sürünce bu sefer çok çıtır çıtır oluyor. O da o, o da bence işe yaramıyor gibi. Şöyle sürdük, iç harcını koyduk şuraya. Şuraya iç harcını koyduk. Ve üçgen bir şekilde sarıyoruz. Bakın şöyle çok güzel bir muska şeklinde oldu. Bu pişince altta kalır. Şöyle oldu.
Evet, üzerine de sadece birazcık yumurta sarısı ve çörek otu, susam koyup fırına vereceğiz. Fırında ısıtıyorum şimdi. Şimdi de çörek otlarını ekleyelim. Susamlarıyla birlikte. Şöyle. Evet. Şimdi de Kıbrıs tatlısını yapıyoruz arkadaşlar. Kıbrıs tatlısının hamuru için, yani alt keki için gerekli malzemeler: bir su bardağı e, normal ceviz kırıntısı, e, bir su bardağı galeta unu, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı şeker, bir su bardağı Hindistan cevizi, üç yumurta ve bir tane kabartma tozu. Şimdi alt e, hamurunu yapalım. Daha sonra da şerbeti ve muhallebisini yapacağız. Yumurtayı kattım. Yumurta birazcık böyle köpürsün. Şuradan derecesini biraz arttırayım. Bu karışsın. Evet, şimdi şekerini de kattım. İkisi birlikte köpürsün. Daha sonra da yağını katacağız arkadaşlar şöyle.
Şimdi altını yağladığım tepsime, borcamıma daha doğrusu, bu e, kek harcı diyelim. Kıbrıs tatlısı harcını eşit bir miktarda, bu böyle birazcık katı bir hamur oluyor. Biliyorsunuz içerisinde süt falan yok, sadece sıvı yağ var. O yüzden şöyle eşit bir miktarda her yere dağıtıyorum. Evet, nar gibi kızarmış. Hemen şu alarmı da kapatayım ve ilk tepsimizi alalım fırından. Bakın ne kadar güzel. Ay, elim yandı. İkinci tepside sıra.
Patatesli böreğimizin ilk partisi fırından çıktı.
Son hali.
Şu an son hali.
Ne güzel kızarmış değil mi?
Evet, kıpkırmızı, baksana şuna.
Bayağı iyi duruyor.
Nar gibi, nar gibi. Öf. Yanıyor, yanıyor.
Şimdi de şuraya biberlerimizi koyduk. Böyle artık yavaş yavaş biberleri alıp buzluğa atma dönemini başlatacağım arkadaşlar. Bunları bu şekilde yıkayalım hemen. Ondan sonra içlerini alıp jülyen jülyen doğrayacağım. Bazılarını küp küp doğrarım ama çoğunlukla jülyen doğramayı düşünüyorum. Yavaş yavaş yapmaya başladım. Ee, uygundu, yirmi liraydı kilosu. O yüzden e, başlayalım dedim. Şimdi biraz beklesin suda. Daha sonra da doğrayacağız. Şimdi bunların içlerini temizledim. Çekirdeklerini aldım. Ve ben istediğim şekilde doğramak için şöyle jülyen doğruyorum. Bunlar böyle makarnada, tavuk soslarında, et sos, et sotelerde e, güzel oluyor. Kışın biliyorsunuz ki bunlar çok pahalı oluyor. Ki yenmesini de tavsiye etmiyorum. Çünkü kışın daha çok sera ve hormonlu ürünler oluyor. Böyle çok güzel oluyor, böyle ince ince. Şimdi dört tane dilimledim. Şöyle yapmaya karar verdim. Hani hepsini doğrayıp da şunun içerisine atmak yerine bir tane doğrayıp hemen poşetleyeceğim. Bileceğim ki bunlardan hep bir tanesi bir tane biber yapıyor. Daha kolay olur benim için. Bir tane doğruyorum ve hemen poşetliyorum. Bence yeterli. Ee, belki şey de yapabilirim. Ee, bunun bir boy küçük poşetleri de var. Yarısını e, ayrı ayrı da yapabilirim ama sanki yapmayacak gibiyim. Böyle porsiyonluk biber yeter, bir tane biberi. Bakın hepsini tamamladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane oldu. Bir bu kadar daha yaparsam yeterli olur. Çünkü ben gerçekten kırmızı biberi çok seviyorum. Biberi de çok seviyorum. Ama kırmızı biberin yeri benim için çok daha farklı. Çok daha ayrı. Öyle, o yüzden bunları koydum. Bunları buradaki dolabımıza koyacağız. Çünkü e, yemek yaparken benim için daha kolay olsun istiyorum. Hani direkt buradan almak. Arka tarafa da böyle yeşil fasulye tarzı daha zor alacağım şeyler olsun istedim. Arkadaşlar şimdi sırada Kıbrıs tatlısının e, muhallebisini yapıyoruz. Muhallebisini yapın, yapmadan önce bir litre sütü, e, şimdilik burada gösteriyorum görsellik <laughs> olsun diye. bir litre sütü tencereye alıyoruz. Bir su bardağı mısır nişastası e, ya da buğday nişastası. Ben ikisini karıştırıyorum. Bir tane vanilin, bir tane krem şanti sade olsun ve birazcık da yani bir su bardağı, bir çay bardağı kadar da toz şeker olacak. Evet arkadaşlar, kendimi hiç gösterememiştim. Şöyle bir kıyafet giydim. Bunu e, Asude Butik'ten aldım. Gerçekten rengi falan çok güzel. E, akşam çayına gelecekler ama yine de birazcık önem vermek istedim. Çünkü sonuçta bizim için kıymetli insanlar geliyor, akrabalarımız. Şimdi Salih muhallebini, Kıbrıs tatlısının muhallebisini karıştırıyor. Ben de hemen üzerine koyacağım ve e, elmalı kurabiye için buzlukta sürekli yaptığım, benim fazla fazla elma aldığım ya da kayınvalidemlerden gelen elmaları, hani madem çürümesin, değerlendirmek için, çürüyüp gidiyor, israf olmasın. Böyle yapıyorum, dolaba atıyorum. İç harcını yapıp sizlere de tavsiye olsun. Hemen şimdi bir tane de elmalı kurabiye yapacağım. Şimdi menümüzde ne var onu sayalım. Kıbrıs tatlısı,
Hmm.
ee, patatesli börek, çiğ köfte,
Hı hı.
elmalı kurabiye, bir de yetiştirirse huni tatlısı yapmak istiyorum.
Hı hı. Yani eminim.
Yeter mi?
Yeter yeter.
Birazcık daha yap yapsam mı ki?
Yok yok yeter.
<laughs> Ondan önce de <clears throat> gençler var, iki kişi. Ee, onlar da gelecek. Onlara da tavuk dünyası menüsü yapacağız şimdi beraber. Muhallebinin e, muhallebi orada kaynarken şimdi sırada elmalı kurabiye yapalım. Elmalı kurabiye için yüz yirmi beş gram tereyağı, bir, yarı, bir, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı pudra şekeri, bir tane yumurta, üç yemek kaşığı yoğurt, bir paket kabartma tozu, vanilin, aldığı kadar da un arkadaşlar. Şimdi başlayalım.
Sümeyye şu anda bir şey yapıyor. Ne yapıyorsun aşkım?
Elmalı kurabiye yapıyorum.
Elmalı kurabiye.
Evet.
Oo mis.
Hemen elmalı kurabiye de yapalım dedik.
Hı hı.
Daha sonra işte e, gelmelerine yakın da çiğ köfteyi yaparız.
Oldu da bitti.
Aha, kuru yemiş falan.
Hı hı.
Dolacak sofra inşallah.
İnşallah, hadi bakalım.
Şimdi şöyle şu supanın hamurunu da yapayım da.
Hı hı.
Evet hanımlar, dün gece o kadar çok yoruldum ki direkt uyumuşum misafirlerimizi yolcu ettikten sonra. Ev hediyesi getirmişler. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, çok mutlu oldum hediyelerine de. Hemen sizlerle de paylaşmak istiyorum açıkçası. Çünkü beğendiğim bir hediye oldu. Hepsi de beğendiğim hediyelerden bir tanesi oldu. Hani bizi düşünüp almaları ya da düşünmeleri bile çok yeterliydi. Çok teşekkür ederim hepsine buradan. <clears throat> Zaten yeni evlendiğim için bir hediye getirmişlerdi. Yine yeni ev aldığım için getirdiler. Hemen gösterelim. Şöyle bir üç tane, yani iki, bir halası iki amcası geldi Salih'in. Büyük amca şöyle English Home'dan çok güzel bir kahvaltı takımı getirmiş. Bakın şöyle çiçekleri var. Ben stüdyoyu seviyorum. O da dedi ki hani onun tarzı bir şey dedi gelinde. Bakın çok güzel çiçekleri olan. Bundan altı tane var. Bunun şöyle. Ben e, kuzenimi alırken Allah kuzenime eşya çize, hani çeyiz eşyası seçerken pembesini de görmüştüm. Bunun işte servis tabaklarından altı tane var. Daha sonra şöyle iki tane yuvarlak e, ara sıcak tabağı diyelim buna bence. Ondan var. Daha sonra şöyle dört tane kasesi var. Bakın bir, iki, üç, dört tane kasesi var şöyle. Ve yine ara sıcak tabakları ya da domates salatalık tabağı olarak böyle iki tane de dikdört, şey hafif böyle dikdörtgen tabak var. Çok teşekkür ederim. Halası da şöyle çok güzel bir tabak getirmiş. Bakın bundan altı tane var tabii ki de. Benim böyle küçük bir tabağım yoktu. Hani e, sadece baklava koymak için ya da bir şey için. Bu da bayağı güzel bir hediye. Bakın şöyle gold detayları. Hafif de L A C I'yi andırıyor cam. Cam bu aralar benim çok hoşuma gidiyor. Ve bir de küçük amcadan da şöyle bir Karaca'nın cam e, çaydanlığı. Salih diyor ki patlarsa <laughs> görünce ama gerçekten çok kaliteli çık yani görünüyor bu. İnşallah kırılmaz ya da patlamaz. E, çok beğendim. Bakın. Gerçekten çok beğendiğim bir ürün. Kuzenim çok cam e, şey istiyordu. Çaydanlık istiyordu. Ve e, bana nasip böyle geldi bir anda. Ben de şaşırdım. E, yengeye de gerçekten zevki için çok teşekkür ederim. Hepsine gerçekten çok teşekkür ederim. Hepsinin zevki çok ayrı. Bu da böyle bir hediye. iki tane. Bunu kullananlar var mı? Elektrikli ocakta kullanılıyor mu?
Evet, şimdi bir arkadaşımız geldi yurt dışından. Bizimle beraber gezmişti. Vlogda da vardı, Belçika vlogunda. Onlarla beraber, onlar Türkiye'ye gelmiş. Onlarla beraber zaman geçirmek için Çukurambar tarafına geçeceğiz. Salih Bey de yanında. Beni hiçbir zaman yalnız bırakmayan kıymetli eşim. Evet, şimdi Next Level'dayız. Onlar da Toy Shop'a girmişler. Herhalde çocuklara birkaç bir şey almak için. Şimdi nereye? Onlar buraya gelirler muhtemelen. Şu Poland ne güzelmiş değil mi?
Ha.
Ay, ev eşyası hiç bakasım yok.
Değil mi artık yani?
Artık doydum.
Gırtlağa kadar.
Kırk göre. Salih.
Heh.
Gerçekten bir süre sonra ev eşyası şöyle ihtiyacım olduğunda bakarım ama şu an ihtiyacım yok. Çok şükür. Her şeyimiz var. Neredeler? Evet, şimdi onlar şu e, AliExpress'in bir mağazası diyelim. Onun gibi bir şey. Tam o diyemeyiz değil mi buna?
Yok. Tam değil.
Onun gibi, onun ürünlerinin satıldığı bir yer diye düşünelim. M R D, hani ona benzer ürünler.
Ona benzer ürün.
Şimdi onun da dedim ki M R D'ye girmek istiyorsan, çünkü yurt dışında bu ürünler yok. Hani böyle bir yer yok daha doğrusu. Daha güzelleri var eminim ama dedim ki hani gel girmek istersen uygun fiyatlı dedim. O da biz de tam onu arıyorduk dedi. Şimdi onunla beraber birazcık M R D'yi gezeceğiz. Siz de bizimle beraber gezeceksiniz tabii ki de.
Okula çocukları
Çocukları başlayacağı için beslenme kapları falan bakıyorlar. mister D mağazasında. Şu çok hoşuma gitti. Şeyma da bunu çok beğendi. Nasıl? İçi de şöyle. Bakın. Okula başlayacak anneleri olan var, çocukları olan.
Termostatlı.
Termostatlı bakın. Çok güzel duruyor. Ne kadar bunun fiyatı? iki yüz otuz beş T L. Bu da iki yüz otuz beş T L. Bayağı güzel bir şeye benziyor.
Ayşe Gülru bir bak, teyzenin elindekini mi alalım, şunu mu alalım Ayşe?
Hangisini beğendin? Annen senin zevkini biliyormuş.
Al hadi bunu.
<laughs> Bu da çok fazla satılan. Bundan galiba Beyza da almıştı. Burada da var iki yüz beş T L'ye. Hani Temu'daki fiyatını bilmiyorum ama burada çok daha uygun bir gördüğüm kadarıyla. Şöyle tabaklar ve şöyle gold tencereler. Bakın şöyle güveç. Bayağı güzel şeyler var. Şimdi e, mister D mağazasından aldıklarımızı sizinle paylaşalım. Bunu almayanı e, influencer yapmıyorlarmış. Şöyle bir maket bıçağı aldık. Bunu da Şeyma dedi al ben şey yapayım dedi. O dedi Allah razı olsun, teşekkür ederim. Şöyle Gülru okula başlayacak. Küçük Gülru bakın şurada. Orada hemen. Küçük Gülru okula başlayacağı için termostatlı
Chester, Gel.
Bunda gelmiyor. Aha. Termostatlı şöyle bir çanta aldı bakın.
Bunu arkada, arkadaki kapatamıyor musun abi?
Şöyle. Fiyatlarını bilmiyorum ama bayağı uygundu. Sonra Şeyma'ya da aldık ondan. Şu bendekinin aynısı şöyle şey maket bıçağı gibi. Kargo açılım videoları için güzel oluyor. Şeyma dedi ki ben çocuklar dedi yara bandını oyuncak olarak kullanıyor dedi ve bir sürü böyle yara bandı almış desen desen. Bakın. Çok güzel.
Barbie yerine elli tane bundan alıyor.
<laughs> Aynen öyle. Şu çocuğu için bir, bir tane makas aldı. Bunu çok beğendim. Makas gerçekten güzelmiş he.
Evet, ilk kullanım için o güzel.
Aynen. Yine bir yara bandı bakın. <laughs> Şaşırmıştım ilk başta. Dedi yani çocuk, çocuk için oyuncak yara bandı.
Onlar bizim oyuncaklarımız.
Daha sonra da çok iyi bir şey ya. Gerçekten çocuklarınız bunu ben çok beğendim. dört yüzdü değil mi bunun fiyatı? Mağazadan böyle bir saklama kabı gibi çocuk besleme kabı aldı. Şöyle ikili. Bayağı beğendim bunu. İçten ikili.
Çelik değil mi?
Çelik bir de çelik yani bayağı sağlam. Şöyle yapayım da <laughs> sen şunu şey yap. Bakın şöyle bir şey aldı. Bunları hatırlıyor musun? Bizde de olurdu bunlardan.
Ya.
Böyle ve sticker çocuğun hani çantalarına falan koymak için. Bu da e, düzenleyici. dokuz bölmeli. Ve dosya. Almanya'da dosya işi çok oluyor.
Ha, evet.
Aynen öyle. Mağazalardan ayrıldık. Ben de birazcık mağazaları gezeyim dedim. Neler var neler yok diye. Güzel şeyler varsa sizlerle de bahçedeyiz. Salih böyle kulplu bir bardak istiyor ama bir türlü bulamıyoruz. <laughs> Çay bardağı. Böyle ayaklı Pollant'ın şey Madame Coco'nun vardı galiba bir tane.
Yok gelmiyor.
Ee, ama o çok güzeldi. Onu bulamadık bir türlü değil mi?
Evet, bulamadık ondan.
Aa, Salih şu çok güzelmiş bak. Çok ince camı var bakın. Hem büyüğü hem küçüğü.
Merci. Ben mercimek hediyeli.
Mercimeğe de hediye.
Aha, mercimek hediyeli. Promosyon.
Bakın bir de şu çok hoşuma gidiyor benim. İncecik değil mi? Kalpli kalpli çok güzel. Şuraya bir bakalım dedik. Etkinlikler hakkında da bilgilendirme vereyim. Ee, T R T'nin eğitimleri var biliyorsunuz ki etkili ve güzel konuşma temel diksiyon eğitimi varmış. iki yirmi Eylül iki bin yirmi dörtte buna ben gitmeyi çok istiyorum. Ee, insansız hava aracı drone kullanımı eğitimi. Bir tane drone almak gibi bir düşüncemiz var. Belki bunu da almaya almak isteyebiliriz. Spiker veyahut da sunucu olmadığı için eğitimini alamam. Dijital medyada içerik editörlüğü. Bak bu da çok iyi olabilir. Böyle bir eğitim de alabilirim. Ee, dijital medyada analiz ve raporlama eğitimi. Bu da çok güzel gözüküyor. Dijital habercilik Eğitimi. Bunda yokum. Doğru ses ve nefes kullanımı eğitimi. Bu da çok iyi bir eğitime benziyor. Etkili ve güzel konuşma, temel diksiyon eğitimi. Bunlarla bu aynı gibi ama eğitimlerin günleri farklı. Salih bak, T R T'nin çok güzel eğitimleri varmış.
Ne oldu aşkım? Ha.
Değil mi? Bunları bilgilendirme vereyim dedim.
Burada mı?
Ya bilmiyorum nerede olduğunu, araştırabilirler.
Hmm.
T R T Akademi'den araştırabilirsiniz. Şöyle göstereyim.
Evet, olabilir tabii.
Güzel bir etkinliğe benziyor.
Aynen.
Şöyle. Da, e, bir altı senem geçti arkadaşlar.
Olmuş o da şöyle. Yaz akşamları burada güzel olur.
Evet. İşten çıkınca, işten çıkınca arkadaşlarla burada zaman geçiriyorduk.
Böyle hava da güzel ya.
Güzel oluyordu böyle. Belirli dönem böyle iş hayatından sonra e, böyle spontane bir hayat yaşamak benim için çok farklı oluyor. Hani sabah dokuz, akşam beş yeri geliyor. Akşam mesaide kalabiliyorduk. Toplantı vesaire olduğu zamanlar.
Evet.
Şimdi böyle farklı oluyor ya. Çalışmamak güzel bir şey aslında baktığında. Arkadaşlar arabasız olunca böyle tabanvay ya da otobüs, minibüs, metro, her ne olursa ona binmek zorunda kalıyorsunuz. Şimdi şu gidiyor mu bizim oraya acaba?
Yok, gitmiyor.
Ama en azından böyle üniversite zamanlarına dönüyoruz böyle bu durumda, <laughs> değil mi?
Değil mi? Gençlik zamanları.
Gençlik zamanlarına. Güzel oluyor yani. Evet canlar, biz şimdi eve geldik ve sizlerle aldıklarımızı paylaşmak istiyoruz. Gerçekten arkadaşlarımızı çok özlemiştik. Ee, bizim için de çok güzel bir zaman oldu. Hemen e, şimdi Madame Coco'da dört al bir öde kampanyası varmış. Galiba bu kampanya yeni çıkmış. Ee, biz de Salih'le beraber, Salih şu bardakları çok seviyordu. Ee, halasında galiba görmüştü. Oradan beridir sürekli bu bardakları istiyor ama biz bir türlü bu bardakları bulamıyorduk. En sonunda dedim arkadaşlar işte geziyoruz ya, e, bir bakayım Madame Coco'ya dedim ve Ma- Madame Coco'da böyle hemen bu bardakları gördük. Şöyle şu serisi Gö- göstereyim. Şöyle yazıyor. Taylor Glass. Belki o seri mi bilmiyorum. Taylor Glass diye. Bu beş yüz T L'ydi. dört al bir öde kampanyasıyla işte dört tane seti, yani şöyle bir, Şöyle iki, böyle üç dört tane daha var. Böyle bir seti bize beş yüz T L'ye geldi. Gerçekten çok daha uygun. Gerçekten çok uygun bir fiyata gelmiş oldu. Biz de bir tane de böyle bir seti aldık. Hani dört tane yapmamız gerekiyor ya. Ve şöyle bir bardağını aldık. Gerçekten çok beğendim. Ay düşüyor sandım ya <laughs> telefon. Hem şunu hem de şundan ikişer kutu aldık. Bunlardan böyle bizim evimize gelen insanlar çoğunlukla çay sever olduğu için kuplu çay bardağı istiyorlar. Böyle iki setli, yani sekizer taneni almış olduk. Daha sonra ben Missha'ya geçtim. Missha'da peeling, geçen size önerdiğim peeling vardı. O bitmek üzereydi. Tekrardan Missha'nın şu peelinginden aldım. Super Aqua e, peelingini. Gerçekten e, jel peeling ve ölü deriyi tamamen alıp söküp atıyor. O kadar söyleyebilirim. Ve ayaklar, e, ayak maskesi aldık. Bu zaten biliyorsunuz, söylemeye gerek yok. En iyi maskelerden bir tanesi. Daha sonra BİM'e uğradık. E, BİM'de şöyle çiyalar on beş T L'ye mi on altı T L'ye düşmüştü. Bunlardan aldım. Ve şöyle bir led. Ben aslında bilmiyordum. Salih'in kuzeninin eşi e, dedi ki BİM'e led geliyor dedi. Ve ben dedim ki hani nasıl bir led? Hani güzel bir led olup olmadığını bilmiyordum. Led'de de ben şu olayı çok seviyorum. Gerçekten çok dayanıklı oluyor. Suya da dayanıklı oluyor. Ve ben de çok beğendim. yüz elli T L'ye mi falan gelmişti. Şuna bakın, ne kadar güzel bir led değil mi? Gerçekten çok hoşuma gitti. Almak isteyen olursa muhakkak alsın, bulursa. Çok güzel, bakın şöyle e, üç boyutlu gibi. Bakın. Çok güzel bir led. E, bunu almış olduk. Bu kadar yani. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki vlog İstanbul vlogu olarak gelecek. Ee, sonuçta bu kanal gezi kanalı değil. Bizim e, kendimiz böyle gezdiğimiz, e, sizinle paylaşmak istediğimiz kısıtları, sadece az bir hani ne paylaşmak istiyorsak onları gördüğünüz bir kanal. E, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Daha güzel videolarda, daha güzel vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.